Merhaba arkadaşlar. Ben Recep Koçak. Size bir ay boyunca Antalya'da hangi otellere gittiğimi, otel otel gezdiğimi, neler yaptığımı, nasıl bir süreçten geçtiğimi anlatmak istiyorum. Şimdi bir ayın hemen hemen nereden baksak yaklaşık 25-26 günü tamamen fuarlarla geçti. Yani çalıştık, iş yaptık, ticaret yaptık. Kalan 3-4 gün ise Antalya'daki otelleri keşfetme, gezme, denizleri, havuzları, restoranları, yeme içme alanlarını keşfetmeyle geçirdim. Gloria Titanic, Mardan Palace, Royal Seginus gibi Antalya'nın en gözde, en rovaçlı olan otellerine girdim. Oralarda fuarlar yaptık. Fuar dediğiniz şey nedir? Bunu önce açıklamak istiyorum. Fuarlar aslında belli bir sektördeki organizasyonlardır. Aslında büyük çaplı etkinlikler diyebiliriz. Mesela ben çanta işiyle ilgileniyorum. Çantacıların, kırtasiyecilerin birlikte olduğu firmaların toplandığı alanlara fuarlar deniliyor. Burada insanlar geliyorlar, standlarını kuruyorlar, ürünlerini sergiliyorlar, müşteriler geliyor, siparişlerini oluşturuyorlar. Bu şekilde gidiyor. Aklınıza gelebilecek tüm büyük firmalar orada, Antalya'da. Hepsiyle orada görüşme, konuşma fırsatı buluyorsunuz. Antalya aslında şöyle söyleyebilirim size. Türkiye'de gerçekten çok çok güzel oteller var. Çok çok güzel iller, ilçeler var. Ama neden Antalya derseniz ben size şunu söyleyebilirim. Antalya aslında otelleriyle bir meşhur. Otelleriyle meşhur. Gerçekten otelleri, denizleri olsun, havası olsun, atmosferi olsun, yeme içmesi olsun inanılmaz ötesi ve bu büyük çaplı etkinlikler dediğimiz fuarları da gerçekten bunlar için çok da güzel müsait alanları da var. O yüzden insanlara Antalya biraz daha cazip geliyor diyebiliriz. Bu şekilde ve iş yaptığımız kısımlarda ise müşterilerle sadece iş değil, iş dışında duygusal bağ da kurduk biraz da. Bunu nasıl açıklayabilirim size? Müşterilerin gelip iş yapmalarını bir kenara koydum. İkinci bir tarafta ise bu insanların bir hayatları var. Bu insanlar geziyorlar, yiyorlar, içiyorlar, ticaret yapıyorlar. İnsanlar sonuçta bu fuarlar dediğimiz kısa süreli, 3 günlük, 4 günlük, 5 günlük. Bu insanların nasıl hayatları gidiyor? Ben mesela müşterilerime soru sormayı çok seviyorum. Bunlardan mesela benim en çok sorduğum sorulardan bir tanesi bir büyük olarak gençlere, tabiri caizse Z kuşağına tavsiyeleriniz neler? Bu soruları mesela sorduğumda gerçekten çok çok farklı cevaplar alıyorum ve bunlar benim sadece orada iş amaçlı değil de insanlarla tanışmak ve o tanıştığım insanlar hakkında bilgi alarak onların deneyimlerinden yararlanma fırsatı bularak kişisel olarak da kendimizi de geliştirme fırsatı bulmuş oluyoruz. Bunlar çok çok güzel şeyler. Bir ay çok gerçekten dolu dolu geçti. Çok güzeldi her şey. Bu kadar deyip burada şey yaparız burayı.